Diğer gruplar da yapsın.
Güzel.
Sizden istediğim buradaki tepkimedir.
Biraz daha.
Güzel bir.
Aynen.
Tamam. Tam yer oldu mu?
Bakayım. Hayır olmadı. Dur olmadı.
Birazcık daha.
Birazcık daha.
Ay baloncuk oldu baksana.
Hocam bu malzeme bunlar evde yapalım.
Burnunuzu çok yaklaştırmayın.
Sen kamerayı çekiyor musun videoları?
Çekiyor çekiyor. Bir de bundan mı şimdi?
Onu dök. Dök.
Evet, cam açabilir misin Meryem? Camları açalım yavaş.
Hiç
Birden birden.
Tamam çek.
Büşra. Tamam çekiyor, bir şey yapma. Boşalt hepsini hepsini hepsini.
Hocam zaten.
Oo.
Kaç.
Ee.
Yeşil sabun da daha iyi oluyor herhalde.
Aynen.
Yeşil daha iyi olmuş.
Köpük oldu.
Ah.
Deneyimizin devamı nasıl?
Ay uçuyor.
Kapat kapat ver ya.
Meryem kapatır mısın?
Yeşil sabun işte deneylerden vermiyorum yani.
Canım 2 dakika kapat.
Potasyum ve
Niye böyle yapıyorsun?
Çok kötü kokuyor.
Yapacak bir şey yok.
Malzemeden alacağım.
Eksik kalmadı.
Üfleme üfleme yanar.
Evet, deneyimiz bu kadardı.
Çok güzeldi.
Sizden istediğim şey maalesef Orhan
Hocam bir daha yapsak mı hocam?
Üfleme kız.
iyice seyredeceksiniz.
Hocam.
Sizden istediğim şey bu tepkimenin içerisinde bu köpürme oksijenden kaynaklanmaktadır.
Dur.
Alayım mı hocam?
Bu tepkimeyi istiyorum.
Alma alma.
Tamam mı? Lavaboya götürün direkt, evet.
Çekil.